Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Gülen arkadaşlar nasıl diyorlardı Türkçesine?
Aa, bilmiyorum.
Nasıl be?
Burasına vuracağız arkadaşlar. Bir saniye göstereyim bunu.
Ben vurma şimdi.
Böyle vuracağız arkadaşlar. Türkçem çöp biliyorum. Her neyse hadi videomuza geçelim bakalım.
Adım İsmail, soyadım Canevi'nden tanıştırayım. Sağ pazum kont, sol pazum kontes.
Bu arada arkadaşlar bunlar benim eski videolarım.
İsterseniz dokunabilirsiniz. Bak ben sokakta aslan, evde kedi, metrobüste maymun gibiyimdir.
Yuxum gəlir. Yuxum gəlir. Yuxum gəlir.
Suratını göster biraz.
Hey Siri, sevgilimi ara.
Hangisini aramamı istersin?
Valla.
Check me out. Boom, bam, bam, bop.
Bu arada arkadaşlar bu videolar çok para gitti baya yani.
Bada bop, boom, pow.
Gördünüz.
Aa, yavaş.
Sen de sana da lazım o.
Ben gülmedim.
Yavaş.
Gülmedim. Ya oğlum ben gülmedim.
Bak kafanı buraya gezdir görsünler.
Aa. Ya aa.
Oo, şişneke.
Sen de can seyretti.
Hayır hayır vallahi.
Abi ne konuşuyorsunuz be?
Tamam.
Lan bana bak lan.
Hayırdır oğlum? Kardeşiz de ben mi bilmiyorum yoksa?
İkisini için tutuyor kafamdan be.
Aa, hadi be.
Dur azıcık sen de. Zorlayan bir kere şamar mı?
Lan. Ama Allah'ınızı severseniz yavaş şuradan.
Çek çek tamam. Tamam çek. Çek.
Adam gibi. Ne güzel çatlayıp. Burada.
Ay. Fonsi. Chihuahua. Oh, oh no, oh no.
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 me.
Çek.
Vetëm një herë eja me mu, besoj që them.
Cansır gördüm.
Bu gülüyor.
Vallahi gülmedim.
Gördüm gördüm. Umurumda.
İndirirsin.
Bu bilirse ne yaptı? Yemin edeyim sana.
Seni gördüm orada, yapma şimdi.
Sen.
Sen vurma şuna.
Video kaydı var.
Tamam.
O ne için normalcık?
Git bak, git bak.
Ne için
Bırak
Git bak bakalım.
normalcık?
vurmayayım, sen vuracaksın da ben sevineyim ona.
Git bak. Git.
Hı.
Tamam git bak bakalım. Ay git.
Nasıl bakayım sakat? Ama cansız.
Ben böyle yaptım.
Olma ben ne için durayım bile?
İyi yapsan da öyle açık dursun.
Bu deminden beri dişleri bana açık, yemin edeyim.
Hayır ben görmedim. Ben gör ikinize durayım o zaman.
Kur'an çarpsın. Ay kimi ona doğrusun.
Yavaş vur.
Sen vurmayısın onu ama.
<laughs>
Ay.
İkinci kameraya gözüküyorsunuz, ne için upload yapacağım sizi dedim.
İzle göreceğiz.
En apini.
Kız, yellow, kişnettin beni, kişnettin. O ne be, atanamayan at gibi. Ha? O nasıl bir kişneme?
Gel gel.
Richard abi, sen en son Chicago semt pazarında portakal satmıyor muydun? Portakalın alıcısı yok.
Sarı.
Bir
I don't wanna say
Hayır o vurmayacak. Aç o bırakmadı, o
He nein.
Sen bırakmadın.
bırakmadı.
Ay o sen de o zaman ben de vuracağım.
Hayır git yap sana.
Aa bırakma mı?
Göreceğim o zaman. Şu ikinci videoda vurayım.
Aa bak gözüküyor kamera.
Ah sikerim. Ah sikeyim.
Aa, ben videodan pipinizi gösteriyorsunuz be ya.
Tamam. Ben ne? Göreceğiz.
forever. It's just another now or never. So hard to let me trust these butterflies.
Ama çok gidiyor.
Hadi be Serkan.
Vurmaysın.
Vuracağım. Tamam. Tamam dur.
Yalan seversen.
Tamam.
Ah siktir.
Ama sen daha gittin.
Ama vallahi vuruyorsunuz yemin ederim.
Normal vurayım çatlayın.
Sus, ağzınızı kapatın. Serkan güzel kafan.
Ha.
Bile yapma bana sakatlar gibi.
Lan.
Ay tövbe.
Oh.
Oh siktir. Hadi.
Abi bile vuruyor.
Down my throat, guess I better wash my mouth out with soap. God, I wish I never spoke. Now I gotta wash my mouth out with
Gele gele.
Bu çok vuruyor.
Abi paylaş güzel oluyor abi.
Aa, oho oho tamam ay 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 ay. Vur vur. Dur vur dur dur. Dur.
Aa.
Ara yeri de vursun. <laughs>
Ama hadi.
Hayır. Tamam hadi vuracağım.
Serkan bu.
Hadi.
Ya.
Serkan.
Video kaç dakika oldu bak.
Ah siktir.
Sıçayım senin kafana ben. Serkan patlat. Patlat.
Bak aşama.
Bırak bırak.
Sıçayım 100 kere geleyim ben saşamana.
Hadi vur vur.
Hadi. Oh.
Ama hadi ya artık susalım, gerçek yapalım.
Adamsın be. Adamsın hadi be.
Bak aç bak. Ne oluyor bak.
Next.
Ay bırak.
Görürsün bu dolapları.
Tamam bırak ay.
<laughs>
Bırak. Elini çek.
Ya ama dur.
Serkan ama derim.
Ya solumuzu alalım.
Serkan al lan. Tamam.
Abi 3'e kasayım. Yine çamar yiyeceğim bak bir.
Ay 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 ay.
Oo, vallahi çok bulaştırıyor, yemin ederim.
Ama yap gibi.
Ben patlatalım.
Oh sikim.
Ben orayı.
Hadi sen vurdun ya be.
<laughs>
GÜLMEME challenge.
Vurdun.
GÜLMEME challenge. Bilemeye sıçayım kafanı.
Ama çok beter
Benim acı. İkinciye göreyim öyle vuruyorsun.
Aa, sen tabi oturursun be.
Allah'ını aga seversin sen de yap yavaş olur ha.
Ya.
Göreceğim bak sen.
Lucy.
11 yaşında benim. Kapalı.
Bak hele sen daha kimle
Dur götürdük artık arkadaşlar.
Ama dikkat an.
Şimdi artık bitirelim diye. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Artık çok video yapmayacağım.
Hem göster nakış şeyimi buram ne rot olduğunu.
Hani?
Aynen bir saniye arkadaşlar.
Ha, aynen aynen.
Bakın.
Dur korkma.
Şimdi arkadaşlar bu videoya amına koyacağım. <laughs> Bu video arkadaşlar bakın. 10 like, 10 like istiyorum, başka bir şey istemiyorum.
20 like abi.
Dilenciyiz be abi. Balçıklıyız be abi.
<laughs> Ay kapatalım bir de.
Hadi.
Bakın arkadaşlar 10 like arkadaşlar, bu video altına abone olun. Size artık arkadaşlar hep eğlenceli videolar yapacağım. Size söz veriyorum. Ama yakında zaten 1, 2, 3, 4 ay sonra PlayStation alırsam size bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Controller çekilişi. O yüzden beklemede kalın.
Ya.
Şimdi arkadaşlar hoşça kalın.
<laughs> Sikiyorum.
Sizi seviyorum arkadaşlar. Bye bye. Let's go.